18 Ekim neden önemli? İran'a yönelik uluslararası silah ambargosu sona eriyor o tarihte. Nükleer anlaşma gereği 2015 yılında imzalanan nükleer anlaşma gereği 18 Ekim tarihinde İran'a yönelik uluslararası silah ambargosu sona eriyor. Amerika Birleşik Devletleri bundan 3 hafta önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir çağrıda bulundu ve Birleşmiş Milletler'den silah ambargosunun süresinin uzatılmasını istedi. Bu da önümüzdeki gün ve haftalar içerisinde dünya gündemini meşgul edecek bir konu olarak ortaya çıkıyor yaklaşan Amerikan seçimlerinde bununla birlikte düşündüğümüz zaman. Son olarak ABD Başkanı Donald Trump'ın durumuyla bitirelim istersen. Donald Trump'ın durumu iyi ve her gün yazılı ve görsel mesajlarını Twitter üzerinden paylaşmaya devam ediyor. Son bir mesaj paylaştı Donald Trump ve yine her zaman olduğu gibi koronavirüsten Çin'i sorumlu tuttu. Dünyaya bu virüsü gönderen Çin, dünyaya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptıklarının bedelini ödeyecek dedi. Amerikalı yaşlıları koruyacaklarını söyledi Donald Trump ve kendisini 3 günden hastaneden çıkaran ilacın yaşlılar için ücretsiz olacağını da söyledi. Özellikle yaşlılara bundan sonra daha dikkat edeceklerini de ifade etti. Kendisini iyileştiren ilaçların da güvenli ve etkili olduğunu da söyledi ABD Başkanı Donald Trump.